Güzel çocuklarımız, sevgili velilerimiz, hepimizin bayramı kutlu olsun. Bugün isterdik ki okullarımızın bahçesinde olalım. Stadyumlar ağzına kadar dolsun taşsın. Çocuk sesleri, marşlarımız bütün sesiyle hepimizin kalbini yüreğini doldursun. Olsun, bu defa evlerimizdeyiz. Öğretmenlerimiz çok güzel bir program hazırladı. Bayramlar kalbinizden, o güzel zihinlerinizden hiç çıkmasın diye. Her birinizi ayrı ayrı o güzel kalplerinizden ve gözlerinizden öpüyorum. Bu vesileyle atamızı da saygı ve sevgiyle anıyoruz. Kendinize çok iyi bakın güzel çocuklarımız. Az kaldı, okulumuzda buluşunca bu bayramımızı yeniden kutlayacağız. Aşçı Fatoş teyzemizin yaptığı pastaları yine parmağımızla parmaklarımızı batırıp yiyeceğiz, tamam mı? Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın.